Sultan Murat Han Hazretleri. Babacığım, bu son şarkımız. Senden ayrılmak istemezdik. Ama sen de tahtı bırakmak istemezsin. Kader bizi bir savaşa soktu. Ve yenildik. Müsaadenle Fehime ile birlikte Yıldız Sarayı'na taşınıyoruz. Buna mecburuz. Affet bizi.
Allah beni affetsin. Biraderim Hamid'e dargın olmayın kızım. Bu halden o mesul değildir. Felek bana bu elemi, biraderime de saltanatı nasip etti. Hem biraderim kızlarından sizi ayrı tutmaz. Bunu bilin. Size son nasihatim, edebinize sahip çıkın. Gidebilirsiniz.